Evet arkadaşlar, bugün iki malzeme ile çok güzel bir tatlı yapacağım. Malzemelerimi size göstereyim. Burada kar var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi pekmez var. İki malzemeden oluşuyor arkadaşlar tatlımız. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi kapağını açtık. Gördüğünüz gibi karımız da beklemede, çok sabırsızlanıyor ve pekmezi alıyoruz. Böyle güzelce döküyoruz arkadaşlar. Döktükten sonra kaşıkla böyle alıyorsunuz ve keyfini çıkara çıkara yiyorsunuz. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.